Termik ile devam edelim. Şirketimiz tarafında düşüş yönlü eğilimlerin devamlılığını beklediğimizi hep anlatıyorum sizlere. Hala da görüşümüzde bir değişiklik yok. Düşüşler devam edecek gibi gözüküyor. Bunun nedeni ise hala ana düşen bandın kırılmamış olması, hala düşen bandın üstüne atamamış olması ve on sekiz on sekiz elli üstüne fiyatlayamıyor olmamız diye anlattım sizlere. Zaten bu yükselişler getiremiyoruz. Bir türlü bunları zaten aşamıyoruz şu üstteki iki bölgeyi. Zaten bunlar kırılamıyor. Zaten bir bölgenin üstüne atamıyoruz ve gidemiyoruz. Bırakın bunları bir de üstüne on sekiz on sekiz elli altındayız. Yani üst üste düşüşler daha devam edebilir anlamı taşıyordu. Bu da hedef ilk önce on yedi seksen hedef bir, on yedi otuz hedef iki idi, on altı seksen hedef üçtü, on altı hedef dört, on beş sekiz yüz diye aşağı doğru hep beklenti içinde bulunacağımızı anlatmıştım sizlere. Görüşümü korumaya devam ediyorum. Hala da negatif olan Çan iki Termik'te elde var sıfır düşüş R S I devam ediyor. elli referansımızın altındayız. Bu yüzden hala düşüş yönlü eğilim beklentisi içinde bulunmaya devam edeceğiz. Maalesef şirkette bir yıl, bir buçuk yıldan beri hala elde var sıfır ve hala da bir beklenti içinde değiliz tabii ki de. Yani bu şirket yine hareketlenmez mi? Yatırımcının en çok sorduğu soru. Yani yine gidebilir şirket. Ama gittiği fiyatlar belli. Ben de hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani yatırımcı hep şunu söylüyor. Eski fiyatla döner mi? Ben diyorum ki dönmez. Yani çünkü şirketin temeli belli. Yani bu temel görüntü söz konusuyken o fiyatlara doğru ilerlemesi mümkün gözükmüyor hala. Bu yüzden Çan iki Termik tarafında maalesef önümüzdeki dönemde tek gidebildiği şirketin tek yapabildiği şey yine gider. Ben gitmez demiyorum. Bak yine burası. Burası yine gelebilir. Alttaki fiyat belli. on altı sekiz yüz, on beş sekiz yüz. Bu bir yıldan beri böyle. Alttaki fiyat belli. Üstteki iki fiyat belli. Bu böyle gidiyor bu şirket. Al ver mantığıyla ilerliyor. O yüzden yine gitmez mi? Tabii ki bunlar, bunlar benim hala hedeflerim ama farklı bir hedefim yok. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Alttaki fiyat belli, üstteki fiyat belli. Çan iki Termik'teki mevcut negatiflik devam ediyor. Bir değişiklik görmüyoruz. Bilginize bu oyun böyle.